Bizlere ekranları başındaki siz değerli basketbol severlere müthiş bir heyecan yaşattılar. Söz saha içinde Özgür Çelen'de, Özgür'ün yanında Hasan Özmeriç var.
Teşekkürler Cihan Eldem. Yanımızda Trabzonspor'un koçu Hasan Özmeriç var. Hocam öncelikle tebrikler. Zaten Beko Basketbol Ligi'ne çıkmayı garantilemiştiniz. Bugün de burada bunu taçlandırdınız. Şampiyonluk kupayı biraz sonra kaldıracaksınız. Neler söylemek istiyorsunuz?
Valla Trabzon markası zaten ikinci lige o isim yakışmıyordu. Beko e, Basketbol Ligi'nde olması gerekiyordu bu markanın. E, bunu başardığımız için çok sevinçliyim. E, bizim için zor bir maç oldu çünkü cumartesi bitti serimiz. E, Uşak takımını kutluyorum. Onlara da Beko Basketbol Ligi'nde başarılar diliyorum. Zor bir maç oldu ama e, Trabzon'a da kupayı götürdüğümüz için çok e, gururluyum ve mutluyum.
Hocam normal sezonu yedinci bitirmesine rağmen bu takım playoff'larda müthiş bir performans sergilemişti. Trabzon halkının da İstanbul'daki taraftarlar, taraftardan bile basketbolu ne kadar özlediğini görüyoruz. Taraftara bir mesajınız olacak mı buradan?
Ya Trabzon zaten sporu bütün şehirle yaşayan bir e, şehir. E, çok önem veriyorlar spora. Basketbolda bağırlarına bastı. Futbol bizim büyük abimiz. E, biz de artık onlarla beraberiz. E, birinci ligdeyiz. E, Trabzon'da oturan Trabzonlar ya da diğer yerdeki Trabzonlar için gözü aydın diyorum.
Çok teşekkürler hocam. Tebrikler yeniden.
Teşekkür ederim.
Söz yeniden Cihan Eldem'de.
Özgür Çelen sana ve Hasan Özmeriç'e teşekkür ediyorum. Trabzonspor taraftarı ile tamamen bütünleşmiş durumda. Hakikaten mükemmel görüntüler var. Abdi İpekçi Spor Salonu'nda. Birazdan seremoniye geçeceğiz. Kupa töreni için hazırlıklar bir yandan Basketbol Federasyonu yetkilileri tarafından devam ediyor değerli seyirciler. Evet, sözü tekrar Özgür Çelen'e bırakalım, röportajımız var.
Cihan Eldem teşekkürler. Yanımızda Khalid Alamin var. Khalid, very tough game and you get the championship and we play the Premier Division next year.
Yes.
What do you want to say about the game?
Uh, it was a great game. Uh, all the respect goes to Uşak. Uh, they played a very good game. Um, we were just a better team today. Uh, it's very happy. En büyük Trabzonspor.
Thank you very much and congratulations.
Thank you.
Khalid Alamin bizlere çok zor bir maç olduğunu söyledi. Ee, bugün Uşak Belediyesi'ne, Uşak Üniversitesi'ne gerçekten tebrik ettiğini söyledi ve